Ben e, çok teşekkür ederim sizlere. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün konumuz adalet ama adaletin üç saç ayağından bana göre en önemlisi olan savunma ve savunmayı, bağımsız savunmayı temsil eden avukatlar. Türkiye'de yargının çok önemli sorunlarından bahsediyoruz. Yargıya güvenin kalmadığını anlatıyoruz. Bunun için yapılması gerekenler çok açık ve belli. Bağımsız, tarafsız mahkemeleri, yargıçları sağlamak ve adaletin adil, bağımsız, hızlı, etkin bir şekilde uygulanmasını bir an önce geçmekten geçiyor. Hep eleştiriyoruz yargıçların duruşma yapamadığını, duruşma yapsalar bile karar veremediklerini, karar verdikleri zaman bu karar yazamadıklarını ve daha da önemlisi önemli davalarda, siyasi davalarda, büyük davalarda bir yerlerden talimat bekledikleri ya da talimat verilmişçesine ya da oradaki görüşlere göre karar e, verdiklerini hep söyledik, hep anlattık. Ama adaletin başka bir yüzü de var. Adalet sadece yargıçlardan, mahkemelerden ya da iddia makamından, savcılardan oluşmuyor. Çağlar boyunca bir kişinin savunmaya ihtiyacı olduğu günden bu yana, belki de dört bin yıl öncesinden bu yana savunma mesleği var, avukatlık mesleği var. Yargının en önemli üç saç ayağından biri. Çok ciddi sorunları var, ekonomik sorunları var. Avukatlara karşı şiddet artıyor. Avukatlara karşı adliye içinde ve dışında <clears throat> avukatlara karşı adliye içinde ve dışında taciz, tehdit artıyor ve bunlarla etkin bir mücadele yapılmıyor. Ekonomik koşulları da avukatların çok iyi değil ve bununla ilgili olarak ne yapılması gerekiyor? Biz bunu defalardır anlatıyoruz. Sayın Adalet Bakanı on beş Ekim tarihinde, on beş Kasım tarihinde, Sayın Adalet Bakanı on beş Kasım tarihinde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bütçesini sunacak. Adalet Bakanlığı bütçesi sunulmadan önce ben bazı konularda Adalet Bakanlığı'na siyaset üstü de olarak bazı hususları anlatmak istiyorum. Yapılması gereken çok önemli şeyler var. Siz yargıyı bir bütün olarak görmez, avukatlığı yadsırsanız Türkiye'de bağımsız yargıyı, adil yargıya hiçbir zaman ulaşamazsınız. Örneğin ne yapılabilir? <clears throat> Avukatlar için C M K ücretleri dediğimiz mecburi müdafilik sisteminde her yargılanan ya da her şikayetçi olan vatandaşa belli suçlarda ücretsiz avukat verilmesi var. Bunu da barolar aracılığıyla yapıyoruz ve ücreti de maliye hazinesinden ödeniyor. Bu ücretler ama çok düşük. Avukatlık asgari ücret tarifesinin beşte biri, onda gibi çok komik rakamlara angare gibi yapılıyor. Öncelikle C M K ücretlerinin asgari ücret tarifesine endekslenmesi gerekiyor.
Avukatların ekonomik koşullarını biraz olsun artırabilmek için C M K ücretlerinin avukatlık asgari ücret tarifesine endekslenmesi gerekiyor. Ben bunu buradan Sayın Bakan'a, diğer tüm barolarda aynı şeyi talep ediyor. Israrla iletmek istiyorum. Ha, yapılacak bir diğer iş C M K, e, kapsamında, yani mecburi müdafilik kapsamında hem, e, sanıklara hem mağdurlara avukat verilmesiyle ilgili suçların alanının genişletilmesi gerekiyor. Hiç kimse avukatsız kalmasın. Parası olan kendi özel avukatıyla yargılamada bulunsun ama parası yoksa da devletimiz hemen hemen bütün suçlarda, yargılamalarda ücretsiz avukat versin istiyoruz ve bu da adil yargılanmanın, savunma hakkının zaten bir gereğidir. <clears throat> Avukatlar için önemli bir husus uzlaştırma müessesesi. Bakın, e, yargının iş yükünün azaltılmasıyla ilgili olarak uzlaştırma müessesesi ve uzlaştırıcılık kullanıyoruz savcılıkta. Yargıya intikal etmesin ve bazı basit, e, suçlarda taraflar barıştırılsın, yargıda meşgul olmasın isteniyor. Güzel, doğru bir yaklaşım ama uzlaştırmacıların savcılık kalem personelinden, adliye personelinden, polislerden, kamu görevlilerinden seçilmesi mağdurlar üzerinde ikinci bir baskı yaratıyor. Ve özellikle bazı adliye personeli, bazı kamu görevlileri, bazı uzlaştırıcı polis memurları vatandaşları uzlaştırmaya yönlendirmek için kamu gücünün de arkasına sığınabiliyorlar. Yani bu ne, e, kesinlikle ve kesinlikle uzlaştırma işinin açık ve net bir şekilde tarafsız ve bağımsız yapılması gerekiyor. Bu nedenle uzlaştırıcıların sadece avukatlar içinden seçilmesi gerekiyor. Bu hem, e, mağdurların daha fazla mağdur olmaması hem de uzlaştırmacılığın hedefine daha iyi ulaşmasını sağlamak açısından çok önemli bir husus. Bu arada, e, C M K ücretleri dediğimiz, e, ceza davalarında, e, vatandaşların avukat tutma imkanı olmadığı zaman devletimizin ödediği avukat ücretleri yanında bir de adli yardım faslımız var. Barolar aracılığıyla hukuk davalarında, özellikle boşanma davalarında vatandaşlara ücretsiz avukat veriliyor. Ücreti devlet tarafından karşılanıyor. Buradaki barolara ayrılan pay yüzde iki. Bu payın artırılması lazım. Pek çok baro avukatlara bu konuda çok büyük borçlar, e, edilmiş durumda. Avukatlara borçlular. E, adli yardım, e, fasıllarında ödenmesi gereken ücretlerinde, e, yıl sonu gelmeden ödenle, ödenmesi gerekiyor. Bu avukatların hem ekonomik koşullarını düzeltmeye bir nebze olsun katkı bulunacaktır, hem de adli yardımda bu birikmeyi önleyecektir.
Ve önemli bir husus, <clears throat> önümüzdeki hafta üç yüz altmış dört sıra sayılı kanun teklifinde görüşeceğimiz bir madde var. Kamulaştırma ve kamulaştırma el atma davalarında avukatlık ücretlerinin maktu hale getirilmesiyle ilgili bir teklif. Bu teklif daha önce yasalaştı. Aynı madde yasalaştı ve Anayasa Mahkemesi eşitliğe aykırı bularak iptal etti. Şimdi aynı maddeyi çevirip evirip tekrar getiriyor A K P iktidarı. Burada bir kere eşitliğe aykırı çok ciddi bir durum var. E, davalarda burada e, davanın konusu alacak olduğu için mutlaka ücretin de e, tarifeye göre oransal olarak belirlenmesi, nispi olması ve maktu olmaması gerekiyor. Biz bunu Meclis e, Plan Bütçe Komisyonu'nda anlattık. Genel kurulda anlatacağız ama dileğimiz odur ki hiç genel kurula gelmeden bu madde çekilmeli. <clears throat> Adliyenin en büyük sorunlarından bahsederken e, çağa uymayan bir adli e, tatil sistemimiz var. Zaten e, çok şükür sağ olsunlar hakimlerimiz istedikleri zaman ta- tatile gidiyorlar, izin alıyorlar, rapor alıyorlar ve yargılama çok gecikiyor. Bunun için gerekli önlemlerin alınması, her e, kafasına esenin her istediği zaman e, özellikle mahkemelerin boşaltılmaması için, boşalmaması için, yargılamanın uzatılmaması için, duruşmaların uzamaması için, atılmaması için izin sistemine, e, izin sisteminin bir kurala bağlanması gerekiyor ama çağa uymayan adli tatilinde kaldırılması lazım. Bir, bir buçuk ay güya adliye tatili ama kim tatil yapıyor? Hakimler. Avukatlar çalışıyor, kalem personeli çalışıyor, herkes çalışıyor fakat adliye işlemi bunun bir şekilde çağa uydurulması lazım. Avukatlar e, demişken son olarak kamu avukatlarımızın özlük sorunları çok sıkıntılı. Devleti her yerde temsil ediyorlar. Milyonlarca liralık alacak davalarını kazanıyorlar. E, ve her kurumda kamu avukatlarımız var ama kamu avukatlarımızın özlük sorunları aynı mesleği icra eden hakim ve savcılar, yani yargılamanın diğer süreçleri olan hakim ve savcılara göre son derece düşük. Bu nedenle kamu avukatlarının özlük haklarının ve özellikle ek göstergelerinin kendilerinin e, kıdemine uygun olan hakim ve savcılara eşitlenmesi gerekiyor. Ve Mersin'le ilgili üç hususu belirtmek istiyorum. Sayın Adalet Bakanı'na bunu Plan Bütçe Komisyonu'nda da ileteceğim. <clears throat> Bu siyaset üstü bir konu. Hepimizin faydasına olan bir konu. Mersin'de Erdemli Adliyemiz var. Mersin'e yakın bir ilçemiz, Erdemli ilçemiz ama bir ağır ceza mahkemesi yok burada. <clears throat> Erdemli Adliyesi'ne ağır ceza mahkemesi olmaması nedeniyle ağır cezalı suçlar Mersin Ağır Ceza Mahkemelerinde görülüyor. Dün e, Mersin Barosu Sayın Başkanım ve seçilmiş yönetim, denetim, disiplin kurulu üyeleri, baro delegeleri beni ziyaret ettiler ve özellikle Mersin'le ilgili başta e, Erdemli olmak üzere üç hususu dile getirmemle ilgili olarak görüş alışverişinde bulunduk. Erdemli'nin özellikle derdest dosya sayısı ağır ceza için dört yüz civarında olacağı hesaplanıyor. Bu işlenen suçlar, görevsizlik kararlarıyla gelen ve sonra Mersin'e giden e, dosyalar e, itirazlarla birlikte mutlaka Erdemli Adliyesi bir ağır ceza mahkemesi kurulması gerekiyor. Sayın Bakan'dan öncelikle bunu talep ediyorum. Sayın Adalet Bakanı'ndan biraz da siyaset üstü bir şeyler yapması gerektiğini buradan hatırlatıyorum. İkinci konu Anamur. Anamur Mersin'e en uzak ilçemiz ama yazları çok hareketli bir ilçe, bir turizm belgesi. E, tarımın özellikle muz gibi e, tropikal meyvelerin başkenti ve ciddi bir potansiyeli var. Yeni adliye binası için yer belirlenmiş. Bir an önce buraya başlanması gerekiyor. Adliye binasının inşa edilmesi gerekiyor. Bir an önce temel atması için Sayın Adalet Bakanı'nı çağrıda ve davette bulunuyorum. Anamur Adliye binasının temelini atacağı zaman ben de kendi yanında bir avukat olarak, eski bir baro başkanı olarak, bir milletvekili olarak bulunacağım. Bir an önce bekliyoruz bunu. Ve yine Anamur e, Ağır Ceza Mahkemesi olmayan bir ilçemiz. E, yaklaşık iki üç saatlik mesafelik Silifke ilçemize gidiyor ağır ceza dosyaları. Buranın da derdest iş yükü yüksek. Bu nedenle Anamur Yeni Adliye binasına bir ağır ceza mahkemesi de yakışır diyorum. Yeni, yeni adliye binasıyla birlikte Anamur'a bir ağır ceza ma- mahkemesi kurulması gerekiyor. Bir diğer ilçemiz Mut ilçemiz. <clears throat> Mut ilçemizin e, adliye binası artık ihtiyaçlara cevap e, veremiyor. E, bir e, duruşma salonunu birkaç mahkeme kullanıyor. Hakim odaları yetersiz. Mut'a yeni bir adliye binası yapılması lazım. Ben yine buradan Sayın Adalet Bakanı'na diyorum ki Mut için bir adliye binası yeri araştıralım, bulalım ve buna da başlayalım. Mersin milletvekilinin hiçbirinde buna itiraz edeceğini zannetmiyorum. E, sözlerime şöyle son vermek istiyorum. E, A K P iktidarı özellikle savunma mesleği için ve savunma mesleğini temsil eden barolar için çok e, ciddi bir ayrımcılık yaptı. Avukatlar çağlar boyunca hiçbir efendi tanımadılar, kimsenin de kölesi olmadılar. Ama avukatlık kanunu barolara çok önemli bir görev veriyor. Bakın, barolar her ilde kurulur ve bağımsızdırlar. Barolar Birliği sadece çatı örgütüdür ve barolar onlara aslında bağlı değildir. Yani bağımsızdır barolar. Baroları A K P iktidarı böldü. Avukatları böldü, avukatları ayrıştırdı. Ha, yaptığı iş, yani attığı taş ürküttüğü kurbağa değdi mi, yaptığı iş bir işe yaradı mı? Hayır. Ee, çok çok zorlamayla Ankara ikinci barosunu kurmayı çalıştılar. Bence e, hukuki olarak da sıkıntıları var. İstanbul'da iki nolu bir baro var ama Türkiye'de kendi istediği hiçbir şey değişmedi.
Fakat baroların çok önemli bir görevi var. Avukatlık Kanunu yetmiş altı ve doksan beş barolara sadece mesleki görevler, meslektaşları görevler yüklemiyor. Hukukun üstünlüğüne ve insan haklarına işlerlik kazandırmak, bunları korumak ve kollamak görevi getiriyor. Yani bir ilde bir vali olursa, nasıl bir vali oluyorsa bir baro olur. Nasıl tek devlet diyorsak, o yüzden de baroların da tek olması gerekiyor. Bu ayrımcılığa son verilmesi gerekiyor. Çoklu baro sisteminin kaldırılması, baroların, avukatların birlik ve beraberlik içinde birleştirilmesiyle ilgili buradan ben çağrımı yapıyorum. Belki bugün boş bir çağrı olacak ama inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde olacak Millet İttifakı iktidarında çözülecek sorunların en başında bu gelecek. Belki de ilk haftalarda bu bir kanun değişikliğiyle düzelecek. Avukatlar yine eskisi gibi kucaklaşacaklar. Çünkü avukatlık mesleğinin siyaseti olmaz. Avukatlar ve barolar zaten muhalif bir dik duruşa sahiptir. Çünkü haksızdan yana değillerdir. Haktan yanadırlar. Kimden gelirse gelsin, kime yönelirse yönelsin hak ihlaline karşı mücadele ederler. O yüzden e, bu çağrım e, hukuk için, bu çağrım adalet için diyorum. Ve e, son olarak da adaleti çöken bir ülkenin bağımsız bir ülke gibi hareket etmesi ya da bağımsızlığını devam ettirmesi mümkün değil diyen Mustafa Kemal Atatürk'ü burada bir kere daha saygıyla yad ederek sözlerime son veriyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim. Evet arkadaşlar, vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.